Hakan benim çıkmam lazım.
Tamam, ben de işe gideceğim zaten. Hadi.
Baba.
Ya ay tamam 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 tamam. Gel.
Sizi de bırakırım abi. Sen sendikaya mı?
Evet.
Güle güle anne. Güle güle anne. Güle güle.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin. Bir daha sakın gitme. Sakın.
Bir daha sakın beni bırakma.
Ben seni hiç bırakmadım ki. Sen hep buradaydın kalbimde. Ve kalbim atmaya devam ettiği sürece sen orada kalacaksın.
Özür dilerim.
Özür dilenecek bir şey yok Ayten.
Merhaba.
Merhaba. İşten ayrılmadığına çok sevindim. Bak Berrin de geri döndü, işe başladı. Eskisi gibi beraber olacaksınız.
Ama ben henüz karar vermedim.
Ama sen yokken ben buranın işine nasıl yetişirim Ayten?
Bilmem, yaparsın ya.
Ne olur yine eskisi gibi olalım. İki yakın arkadaş.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.